Bilgisayarınızı kullanırken bir yazıyı veya linki kopyaladınız, yapıştırmayı unutup üzerine başka bir şey daha kopyaladınız. Bir önceki yazıyı veya linki tekrar kopyalamanıza gerek kalmadan görüntüleyebilirsiniz. Hadi nasıl yapıldığına bakalım. Öncelikle yapmamız gereken Windows V tuşuna basmak. bin aboneye ulaşmaya çalışıyorum. Abone olarak bana ücretsiz bir şekilde destek verebilirsiniz. Gördüğünüz gibi ekranın sağ alt köşesinde bir pencere açıldı. Buradan bunu aktif ediyoruz. Aç diyoruz. Herhangi bir şey kopyalamadığım için burada hiçbir şey yok diyor. Şimdi öncelikle YouTube kanalımın linkini kopyalıyorum. Ardından Instagram hesabımın linkini kopyalıyorum. Normalde görmüş olduğunuz gibi yapıştırdığımda en son kopyaladığım link, yani Instagram profilimin linki çıkıyor. Tekrar Windows V tuşuna basıyorum. Gördüğünüz gibi altta YouTube, üstte de Instagram profilimin linki mevcut. Sırasıyla kopyaladıklarımı aşağıdan yukarıya doğru burada listeliyor. Daha önce kopyaladığınız bir yazıyı veya linki buradan tekrardan kopyalayabilirsiniz. Bilgisayarınızı kapatıp açtığınızda burası sıfırlanıyor, bilginiz olsun. Daha fazla bu tarz bilgi için takipte kalmayı ve denemek için kaydetmeyi unutmayın.